Sevgili izleyenler, Sebil İle İyi Fikirler kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çift kişilik yatak dikmeyi göstereceğim. Baza yatağı biraz ince olacak. Bunun için kendi bazanıza göre bir astar elde etmeniz lazım. Biraz beşer santim yanlardan, beşer santim alttan uzun olabilir. Şimdi bu astarım ters bir şekilde duruyor. Bunu yorgan gibi e, yünleri koyduktan sonra yorgan gibi çevireceğim. Yorganda da iki yöntem göstermiştim. Yünün kalınlığına göre birini seçip o şekilde çevirmeyi düşünüyorum. Önce bir yünümü doldurmam lazım. Şimdi yünleri koymaya başlayalım. Evet, bütün yünlerden biraz serdim. Altına bir sıra. Şöyle boş yerleri falan dolduracağım şimdi üstüne. Yünüm bitene kadar sıra sıra yapacağım. Birkaç parça yine bütün yün ayırdım. Onlardan da üstüne koyacağım. Bütün dediğimde şöyle bakın. Şöyle uzun parça yünler. Evet, şimdi üzerine bir miktar atmayı göstereyim. Şöyle bakın. Mesela nereden başladıysanız oradan aşağı doğru devam edin. Yününüz kalırsa tekrar bir yerden başlayıp aşağı doğru devam edin. Yani ortasını çok yüksek yapmamaya çalışın, uçların ortasını. E, çünkü ortada çok yatılmadığı için yüksek oluyor, daha zor. Yattıkça yünler yapışıyor. Ve ayak ucuna da çok e, basılmadığı, kullanılmadığı için oralarda yüksek olabiliyor. Oralara yünlerimizi biraz daha az koyabiliriz. Evet arkadaşlar, yünlerimizi doldurdum. Yünleri böyle kontrol edebilirsiniz elinizde. Boş hissettiğiniz yerlere doldururken yün koyabilirsiniz. En üstte de gene bütün olan yünlerden koydum. Şimdi çevireceğim. İki katlı çevirmem zor olacak. Tek kat çevireceğim. Yorganın şu ağız kısmından şöyle kıvırarak çevireceğim. Çevirmeye başladım. Bak, katın biri burada. Yorgan videolarımda da var bu çevirmeler zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Bunu böyle kıvırırken şu katı da şöyle aşağıdan geçiriyoruz ileri doğru. Şu an olmadı. Köşeden Diğer ucu da biri tutuyor. Aslında normalde iki kişi olup hem o uçtan hem o uçtan aynı anda gitmesi lazım. Şimdi kıvırıyorum tekrar bir tane. Evet, bir tane daha kıvırıyoruz. Yine bakın şu katı şöyle altından geçiriyorum. Evet, şimdi burayı tutturuyorum. Sonra tekrar öbür uca gidiyorum. Bu işlemi başa kadar yapacağım. Sonuna geldik. Sonuna şuradan şu kulak kısmını çıkaracağız. Evet, şu kulak ucunu çıkardık. Şimdi bunu devireceğiz. Önce ortaya alayım bunu. Şöyle çevirdim. Aslında bu fazlalıklar uç kısmı. Onları uca yerleştireyim önce. Evet, şöyle uç kısmını. Arkadaşlar ben yatağımı düzledim. Zaten devirince açılmıştı. Yünlerimi düzledim. Ağız kısmını da diktim. Ağız kısmını diktim, kapattım. Şimdi yatağı dikmeye başlayacağım. Ben çok dikişli sevmiyorum. Biraz buradan fazla ara vereceğim. Hem buradan yandan hem buradan şöyle şuradan başlamayı düşünüyorum. Bunu biraz iri dikiyoruz. Yorgandaki gibi küçük küçük olmuyor. İpinizin altını da iyi düğümleyin. Çünkü böyle çektiğiniz zaman geri çıkabiliyor. Evet, şimdi şöyle iri dikeceğim. Şöyle bir çerçeve yapacağım şimdilik. Çok dediğim gibi biraz çok uçtan başlamadım. Eğer siz çok dağılmasını istiyorsanız uçtan da yapabilirsiniz. Buraları yumuşak olsun dedim. Yumuşak dikiş diktiğiniz zaman, çok diktiğiniz zaman sert oluyor. Düzgün bir şekilde dikmeye çalışıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle dört beş parmak falan aralık oluyor hemen hemen, biraz daha da fazla.
Evet, şöyle bir şöyle kenarlarından bir gideceğim şimdilik. Evet arkadaşlar, ben şöyle çerçeve yaptım. Şimdi buradan ipi bir kırmak istiyorum. Şöyle ipimi şuradan şu ipten geçiriyorum. Şöyle ortasından bağlıyorum yani buraya bir iki düğüm atacağım. İpimiz bittiği zaman da kalan ipten düğümleyerek devam ediyoruz. Bunu kesip ben ortasından böyle gideceğim. Şöyle ortadan şöyle dikerek gideceğim. Ama isterseniz siz böyle yandan da gidebilirsiniz. Şöyle karşılıklı. İki tane daha gidilse yeterli olur. Benim ortadan gitmem neden dediğim gibi orta yüksek kalıyor. Yanlarda zaten yatılıyor. O yüzden ben ortadan gitmek istiyorum. Sizin keyfinize kalmış bir şey. Şimdi bir ortadan da gideyim, tekrar size dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, ortadan gittim. Ortadan gitmek biraz zor oldu. Biraz şöyle çekiyoruz ipimizi. Kenarda ya da geldiği zaman böyle biraz çekiyoruz. Evet, şimdi yine bağlayacağım burada deminki yöntemle. Şöyle yapacağım. Ben genelde böyle bağlıyorum. Bunu koparacağım. Şöyle arkasını gösterebilir miyim acaba? Tamam. Evet, bu videomuz da bu kadardı. İyi seyirler diliyorum.